Bir saniye bir yıl gibi gelir bazen insana. Bir saat bir saniye gibi bazen. O kadar önemlidir ki bir an bile futbolda hele. doksan dakika koşar durursun sahada, doksan artıdan sonra attığın gol şampiyonluğun kapısını açar belki de ardına kadar sana. Galatasaray da attı son anda goller bu sezon ve o gollerle ne puanlar kazandı, ne kritik anlardı. İşte onuncu hafta yer Denizli maç bir bir tam bitti bitecekti, doksan artı birdi. Bakın ne oldu.
Nonda geliyor. Nonda vuruyor. Gol oluyor Galatasaray iki bir önde. Denizli'de son dakika golü.
Bir hafta sonra rakip Gaziantepspor yine son anlar, Galatasaray bir sıfır yenik giriyor ve doksanıncı dakika Servet bu kez orada.
Herkes ceza sahasında, şimdi pas. Şut pozisyonu savunmadan döndü. Nonda hareketi, vuruşu kaleye. Ömer'den sekiz son müdahale, gol. Top ağlarda Servet ayak koydu, golü attı. Çok kritik bir gol attı.
on üçüncü hafta bu kez Galatasaray Trabzon'da. Berabere maç seksen dokuzuncu dakika, kurtarıcı olma sırası bu kez Serkan'da.
Serkan sağ kanatta bir boşluk. Ümit de top istiyor. Serkan kaleyi düşündü ve top ağlara gidiyor. Top ağlara gidiyor. Müthiş bir gol.
on dördüncü hafta Galatasaray Büyükşehir Belediyespor karşısında iki bir yenik giriyor son anlara. doksan artı iki ve Ümit Karan var orada.
Arda tekrar Ümit'e doğru. Ümit döndü karşı karşıya. Ümit ve gol! Ümit Karan atıyor. iki iki oluyor Ümit Karan. doksan artı iki Ümit Karan.
yirmi yedinci hafta Galatasaray Denizlispor'la oynuyor. Kronometre seksen sekizinci dakikayı gösteriyor. Servet atıyor. Cimbom yine kazanıyor.
Kafayla yine dolduruldu. Ümit Karan, Süleymano. Vuruş ve top ağlarda çok ilginç bir gol, Servet attı. seksen sekizinci dakika.
yirmi dokuzuncu hafta Galatasaray Gençler Birliği deplasmanında bitime iki dakika kalmış, bu kez sıra Lincoln'de.
Ümit gol pozisyonu, şut ve gol! Cassio Lincoln! Takım arkadaşlarının yanına çağırdı Brezilyalı yıldızı Galatasaray'ın seksen sekizinci dakika.
Futbol cilveli bir oyun. Tam gidiyor derken maçta dönebilir şansın birden. Son dakikaların cilvesiyle hanesine yazdırdığı on dört puanı. Zaten futbolu da bu kadar sevdiren ne zaman ne olacağının kestirilemiyor olması.